Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün hem Impossible Skill Check hem Impossible um, Heal Build ikisini de aynı anda yapıyoruz. Nasıl oluyor? Um, Calm Class altı metre arttırıyor um, şokumuz hazırken. Bu da sekiz metre arttırıyor. <clears throat> Bu da yüzde yirmi altı arttırıyor terör radiusu. Yani elli beş metre gibi bir şey oluyor herhalde. Yani araştırmadım pek, kusura bakmayın. Aa, ee, asıl şeyi ise bu. Ee, bu üç perk. Şimdi bu diyor, e, bunun anlamı ne? E, yüzde on daha fazla skill check şey yapma şansı var. E, heal'lanırken falan. Veya jeneratör yaparken. Bununla birine vurduğumuzda yüzde yirmi beş daha yavaş heal'lanacak. Bu da terör radiusumuzdakilerin yüzde kırk daha yavaş heal'lanmasını sağlayacak. Yani baya baya yavaş yapacaklar. O zaman sizinle birlikte maçımıza geçelim.
Mobil Game
Arkadaşlar, eee, on dört Prestige kırk birinci Mikaela ve otuz sekiz Prestige yirmi beşinci Fengmin tutturduk. Başka bir şey tuttuk ama söylemeyeyim onu. Abi neden iyi oynayanlar geldiğinde burası gelmek zorunda? Ya tamam, ben de küçük map atabilirdim. Ama <laughs> yani bilmiyorum, bu kadar acımasız olmak gerekli mi de? Terör radiusumuzun büyük olmasından yararlanalım. Skill check tutturmaları zor olsun. Hatta dur, kimseye daha vurmadık. Güzel, güzel. Biri burada. Şuraya gider diye düşünüyorum. Evet, orada. Renato mu bu? Mikaela. İstediğiniz buydu zaten değil mi Mikaela'nın? Mikaela hani şok verince şey yapamıyorsun. Atlayamıyorsun. Bunun arkadaşım var yakında. Nerede bu? Çabuk. Oil over tabi. Ne olabilir başka? Bu arada evet, arkadaşı var. Aha, orada arkadaşı. Bir daha gönderelim. Seviyeleri artsın. İyi, iyi bir şey. Aa, gen rusher'larımız var.
Bilmiyorum ya, sıkılmadan jen nasıl yapılıyor? Tamam, ben bazı videolarımda yapıyorum da onu da yani gerekli. Yani yapmazsak maçı kaybedeceğiz. Burada öyle bir şey de, de yok. Daha oyun yeri başladı. üç kişi jene oturuyor. Allah oradaymış. Allah'ım yarabbim. Mikaela'cığım. Ne yapıyorsun Mikaela? Tamam kanka, off the record'ım var, anladık. Tanılamayacağım. Bir perk'üm boşa gitsin. Arkadaş nereye sıkıştın? Sen ne yapıyorsun ya? Git. Gözükmüyor da ha. Salak salak işler yapıyor. Hayır. Hayır. For the people buckle up sana. Tamam, burada basement'ımız var. Ve basement'a zıplamalı da girilmiyor. Şöyle yapalım. Ee, düşerse aşağı düşsün ki düşecek bu arada. Abi götsünüz ya. Yani şu perk'ü kullanıyorsunuz. Iron Grasp artı Agitation artı şey build'i mi yapayım, onu mu istiyorsunuz sizi taşımak için? Ondan sonra da bok gibi build'le bizi yendi falan dersin. Mal ya. Boil over'ı almış. Bilerek bazı yerlerde duruyor. Yani prestij olmuş. Bok gibi oynuyor hala. Kal orada madem. Bak bir de içeri kadar giriyor. Kal, umurumda değilsin. Ben de diğerlerinin yanına giderim. Çok hadi gel. Anam biri burada ya. Salak mısın oğlum sen, ne yapıyorsun burada? Ya cidden for the people mı bastı? Abi for the people mı bastı Claudette? Lan Michaela. Allah'tan şok vermişim. Ne oldu? For the people buckle up'ınız gitti mi sizin? Ya neden grablemiyorsun? Ma kusura bakmayacağım Michaela. Burada kanca vardı.
Aa, şimdi yapacağım bir şeyler ama kimsenin olmadığından bir emin olayım. Tamam, ikisi de orada. Salıyor oğlum. Arkadaşın nerede? Kanca şurada. Hayır, hayır, hayır. Ne bağırıyorsun? Mikaela salma bu arada. Mikaela Mori görmemiz lazım. Ne yapayım kanka ya? Mori görmem lazım ama yani bu senin şey yapacağın anlamına gelmiyor. Tamam, şuraya sığdık mı diyecektim. Sığalım artık. Ama vallahi bak en son ta- sinirlenip kanala başvuracağım. Ne bu ya? Bu ne ya? Bütün takım şey almış. <laughs> Kucağıma atladım Mikaela. Ne? Vurdum üstüne bağırdı. Ya oğlum. Aa tam Dedar'da varmış, her türlü kârdayım diyecektim. Mikaela'cığım. Bak valla tanılamayayım diye zor tutuyorum ama kucağıma atlıyor. Ya ama başlayacağım ama. Gel sen gel. Arkadan Mikaela da jeni yapacak. Bu kadar zeki misiniz siz ya? Mikaela sen kaşındın ama. Yani ben iki dakika bir yere gitmişim hemen arkamda yapıyor. Tam pro player. Seni o zaman morileyelim. Çok al. Cennette yaparsın. Jeni. Hadi Jenny cennette yap. Görüşürüz. Sonra tanımladı. Kusura bakma artık. Arkamdan jen yapmaya geliyor. Kucağıma atlıyor. İkisi de orada mı cidden ya? Ama tamamdır. Şimdi nerede bu gerizekalı Feng? Oraya kadar gitti. Allah'tan şurada kancamız var. Gerizekalılar ya. Diğerleri yarım saattir heal'lanıyor bu arada arkadaşlar. Heal'lanabilmişler. Ne yapıyorsunuz kanka ya? Ey Renato. Kanka ya.
Ama bak başlayacağım size he. Bu ne oğlum? Prestijsiz adam diğerlerinde daha iyi oynuyor diyeceğim de bir pingim var. Ne oluyor oğlum? Bak Renato pingine sokacağım ama. Of, bir de kıvrak mı var? Kıvrağını bir ara düzgün kullan gerizekalı. Tamam, ikisi orada. Bak bak bak, bir de fake atıyor. Uzatmaya donu da yok ki. Tamam, burayı devirdiğin iyi oldu. Daha ne kadar lootlayacağım ki zaten. Bir de benim oradan dolaşmamı bekliyor. Vallahi ya, fena la. Bak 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 bak. E? Ana verdik ya şoku. Tamam, bu üç seviye olmuştur. Aa, Dead Zone değil mi bura? Götüne girmene gerek yok. Vay aşağı. Daha yeni mi heal'landı bunlar? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi kurbanlara e, jen yapma anti-jen perk alırsanız jen rushlıyorlar. E, bir de chase'e odaklanıyorlar. Ama başlayacağım he. Hepinizde bir de Deliverance var ya. Allah Allah. Hem etap katıyor. Sen kal yerde. Bir yere de kaçmadın. Kal orada sen. Ben şu diğerlerini bulayım. Aha. Ha, sen bunu mu söylüyorsun? Bu kızı ifşa etti. E. Allah Allah işte. İlginç. Hayır. Ne oldu? For the people buckle upçıya. Hiç kullanamadı garibim. İyi ben Renato'nun yerine seni asayım. Renato da herhalde kalkar kurtarır bir gün. Bak. Abi dört kişi boil over mısınız ya? Ya. Hepsinde de Deliverance var bir de. Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Ay sonunda. Zekalı ya. Evet, bir de heal. Ee, eğer anti chase şeyi koyarsanız bu sefer de hep jenleyip heal'lanıp tekrardan chase'e koyuluyorlar. Anlatmaya devam edeyim ama heal'lamayı kaldırırsanız ikisini de yapmayı tercih etmiyorlar. Çünkü önce heal. Ve heal da çok yavaş. O yüzden birazcık böyle değişik bir bug'ları var. Yani direkt bizden bahsediyorum. Saldın. Sen de salmaya çalışıyorsun. Sonra arkadaşın şey alacak. Oldu canım. Doktor değil miyim ben? Dolapta değilse bulurum onu kolay. Ki dolapta.
Çünkü bağırırdı bu zamana kadar. Ama hangi dolap işte? Hani şek şeyin şekte çıksın, main'de çıksın falan da atmadı ki. Burada mısın Feng? Abi şok atıyorum gitmiyor. Ne yapacağım ben de bilmiyorum artık. Bir de kısa sürdü. Bak Renato bağırıyor, Feng bağırmıyor. Acaba delilikle ilgili mi? Aha geldi. Dur bir daha göndereyim. Evet, dolapta. Ama nerenin dolabı? Nasıl nefes alış ya? Neredesin oğlum ya? Of. Abi map'te yüz milyon tane dolap var. Ara ara bitmez. Abi ben anlamıyorum. Niye gıcıklık yapıyorsunuz yani? Kırmızı mor'u getiriyorum. Bir iki kişi anca. Nerede bu? Ben Renato'yu bulayım. Özellikle doluyor. Bu çıkar belki. Kaldırdı mı cidden? Ee sıçtın. Sıçtın. Uf Baba Pro. Tam diğer Baba Pro nerede onu söylesen. Nerede acaba? He. Burada değilse nereye gitmiş olabilir? Aha buldum. Aha buldum. En azından fedakar oynadı. Bir de şey yapanlar var yani. Hiç çıkmayıp yerde kan kaybından ölmesini bekleyenler var. Neredesin oğlum oha. Bunlardan birindesin yani. E abi yer yarıldı içine mi girdin sen? Tövbe ya. Nereye gitmiş olabilirsin oğlum ya? Buradan sonra yürümeye mi çalıştın? Ya of ne sıkıcı oynuyorsunuz. O öldü zaten yerde. İyi. Burada değil. Orada. Adam orada. Hiç de mi orada? Olabilir vallahi.
Burada bir yerdesin Fang de. Çizik de yok ya. Aha. Oğlum. Hile mi yapıyorum? Buradaydın. Geç orada olabilir bir de. Abi bu ne ya? Adam orada dediler. Ben de gittim baktım yani. T P mi attı bu? Neyse, aha ne dedim? For the people buckle up demedim mi? İki kişi de for the people buckle up var. Birinde de breakout <laughs> var. Oğlum yapacağınız bu ilde <laughs> nasıl counterladım ama. İyileşemediler yarım saat. Bir de bir de geliyorlar, iyileştirip hemen for the people buckle up yapmaya çalışıyorlar, Allah'ım ya, salaklar. Neyse, bugünlük de bu kadar olsun. Daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Lan rezilleri ya. yüzde dört jen ne ya?